Şimdi mesela ben bu yaşımda öğrensem ki hayatımdaki her şeyi Almanya'dan bir amcam vermiş benim. Okul taksitim vardı, amcan ödedi. Evim var, amcan aldı. Arabam var, amcan aldı. Babamın şuyu vardı, onu da amcan aldı. Bir öğreniyorum ki evdeki çatal bıçak takımına kadar hep amcam yollamış. 35 yaşında öğrendiğimi düşün. Daha sonra da haber geliyor. Bir hafta sonra amcan Avrupa'dan seni ziyarete gelecek. Şimdi bir insan o amcayı karşılamak için, görüşmek için çıldırır mı, çıldırmaz mı? Bana bu kadar ikramda bulunan amcaya teşekkürümü sunabilmek için bir insan çıldırıyor da. Sana bu kadar nimeti veren Allah'a teşekkürlerini, şükürlerini onun istediği tarzda sunabilmek için bir insan şu kafayı secdeye eğemiyorsa dildeki şükrün hiçbir kıymeti yok. Çıldırır insan, çıldırır. Ya Rabbi şu acizliğimi sana sunayım. Bir sarayın sultanına ne versen memnun edersin? Hiçbir şey. <laughs> Bütün mülk onun. Verdiğin mülk de onunsa eğer ona tek verebileceğin acizliğin ve onun emrinde ve itaatında olduğunu ona bildirmen olacaktır. Bunun adı da namazdır.